Tamam. Toplantıya kadar geleni gideni organize etsinler. Ben yarım saat içerisinde oradayım.
Bana bir diyeceğin var mı Agah Bey?
Kolay gelsin Seher Hanım.
Biliyorsun ne sorduğumu. Yüz göz etme işte, söyle. O serseri oğlun kızım hakkında bir şey dedi mi? Atıp tuttu mu? Anla işte.
Seher Hanım, ben oğlumu avucumun içini nasıl biliyorsam öyle biliyorum. Ne soracaksan kızına sor. Oğlumun gönlüne de sözüne de güvenim yok benim.
Allah'ım beni bununla sınama. Bu korkuyla sınama ya Rabbi.
Çocuktunuz. İkiniz de. Küçücük çocuktunuz.
Demek bu yüzden sevdi bu garip seni.
Hoş geldiniz.
Hazır mı?
Hazır.
Tebrikler, dün gece harika bir iş çıkarmışsınız.
Zamanlamayı da konuşmamız gerekiyor Şeniz Hanım.
Merak etmeyin, çok yakında. Siz o zamana kadar benden haber bekleyin. Tamam mı?
Tamam Şeniz Hanım. Her şey yolunda. Tam istediğiniz gibi.
Güzel.
Merhaba Şeniz Hanım. Cenk Bey gelirse haber vermemi istemiştiniz. Dün gece gelmiş. Benim vardiyam yeni başladı. Şimdi sistemden gördüm.
Devam.
Misafiri de varmış. Hemen arkasından Agah Bey ve misafirin annesi gelmişler.
Agah Bey ve misafirin annesi. Misafirin bir adı vardır umarım.
Tabii. Sizin için kayıtlara baktım. Cemre Yılmaz.
Aşık olduk dedin, ben de yedim. Kız benden anasından daha çok şaşırdı lan senin söylediğine. Ben de bunu görmedim yani, öyle mi? Salak mı var senin karşında? Sen o kıza aşık falan değilsin, serseri.
Demek seni aşık olduğumuza ikna etmemiz gerekecek.
Günaydın Cenk Bey.
Bak, bugün böyle. Bir gün sen çalacaksın, ben dinleyeceğim. Sana başucunda şarkılar söyleyeceğim.
<laughs> Bu evde piyano sesi duymayalı o kadar uzun zaman olmuştu ki. Ama akordu bozuk galiba. Anneciğim. Küçükken Cenk'le beraber aldığınız piyano derslerini düşünüyorum da. Aa, onu benden kaçırıyor musun?
İlaç saati.
Dün gece Nedim'i erken bırakmışsın sanırım. Işıkları kapatmaya Nurten Hanım gidiyordu.
Başka bir işim vardı.
Ah, ben senin tek işin Nedim sanıyordum. Ama unutuyorum tabii, sen de bir genç kızsın. Özel bir iş miydi?
Evet, çok özel.
Şifa niyetine. Eskiler öyle söyler. Belki de sen öyle söylemediğin için o ilaçlar şifa olmuyordur.
Buyurun doktor bey.
Doktor bey ben eşlik ederim Nurten. Sen aşağı in, Ceren'i bana yolla.
Ceren Hanım'ı bulursam yollarım.
Getirdiniz.
Getirdim ama bu tıbbi bile değil. Çok tehlikeli bir şey yapıyorsunuz Şeniz Hanım. Sonuçları ağır olabilir. Damar yolundan geçiş süresi sadece 10 saniye. Geçireceği nöbet fazlasıyla şiddetli olabilir. Eğer ani bir nöbet olursa etrafına zarar...
Siz bu doktorculuk oyununa kendinizi fena kaptırdınız. Arada sırada size gerçek bir doktor olmadığınızı hatırlatmam gerekiyor. Siz kendi işinize bakın. Nedim benim işim. Ben olmasaydım atıldığın fakülteden nasıl mezun olup o diplomayı duvarına asacaktın acaba?
Doktor bey, benim bu ilaçlarla ilgili kaygılarım var.
Cevap ver. Özür dileriz. Biz aşık olduk.
Kapıyı kapat. Dün gece bana ne yaptın? Dün gece bana ne yaptın cadı?
İlaçlarla ilgili terslik olabilirmiş. Ben sizi gerçekten doğru mu anlıyorum? Siz kimsiniz de benim işime karışıyorsunuz? Haddinizi bilin. Karşınızda profesör var sizin.
Amacım işinize karışmak değil. Ama bu ilaçların ona iyi gelmediğini görüyorsunuz. Ya belki başka bir tedaviye...
İsterseniz diplomamı vereyim, tedavisini de siz yapın.
Cemre ne oluyor kızım?
Lütfen hanımefendiyi dışarı çıkarın. Bundan sonra hastamla ilgilenirken kendisini ayağımın altında istemiyorum.
Duydun mu doktor beyi?
Duydum. Gayet iyi duydum.